Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erman.
Ben Aliye.
Fall Guys'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün Aliye Fall Guys'la mücadele edecek. Hemen başlattık intro olmadığı için. Dedik ki sırada çok beklemeyelim. Biz montaj yapmadığımız için ham halini yayınlıyoruz videonun. O yüzden dedik ki sizi çok bekletmeyelim. Bugün yine bu kostümle oynuyoruz. Fakat baktık eğer 3. hatta 4. turu görürsek ilk denememizde arkadaşlar, bir tane Hacı Amca kostümünden hediye ediyor. Çok güzel bir kostüm. Bugün de inşallah onu alacağız ve onunla da maçlara gireceğiz. Aliye, senin en sevdiğin harita geldi.
Evet, bakalım ne yapacağız?
Bugün bakalım The Wild Geek haritasında başlıyoruz. Şimdi diğer oyuncular bulundu. Bu haritayı zaten daha önce videolarda oynamıştık hatırladığınız gibi. Bugün de ilk defa, ilk maçımızda pardon, bu haritada mücadele edeceğiz. Haydi bakalım, bol şans.
Hadi bakalım inşallah. Isındık, devam.
Bir, başla. Aliye gene vurmasına izin ver onların.
Dur bakalım biraz gideyim de.
Oo, fena patlattı yalnız.
Ne oluyor be?
Fena.
Anlamadım bile.
Koş koş. Of of of, iyi oldu, iyi oldu.
Ay ay ay. Ama şey, ay.
Tam o da vuracak. O da vuracak.
<laughs> Aferin, hadi hadi yürü kalk.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ben burada çok zorlanıyorum işte.
Sarıdan da zıplayabilirsin. Tamam, zıpla. Çok güzel.
Aman aman aman.
Bravo. Bu arada çok zıplayamayacağınız yükseklikteyse arkadaşlar veya aşağı düşecek gibi olursanız zıplamadan sonra kontrol tuşuna basıp kendinizi ileri iterseniz daha iyi olur. Bu arada Ali'ye söyledim, size de söyleyeyim. Bu pervanede en soldan geçerseniz arkadaşlar atlama olasılığınız çok çok yükseliyor. Diğer yerlerden geçemiyorsunuz.
<laughs>
Olmadı ama en azından sizi buraya fırlattı.
Olmadı.
Aşağı düşmediniz. Çok güzel. Bir daha zıpla.
Şurada düşeceğim diye çok korkuyorum ben.
Zıpla. Şimdi bir daha
Hayır. Ya dedim ben biliyorum ya.
Tamam, sıkıntı yok. Zaten en son attı. Bir daha zıpla.
Hayır.
Kapı kapanmadan geçerse geçerse koş.
Geçtim geçtim inşallah. Hadi.
Kontrolle beraber aynen öyle. Çok güzel. Bu kadar ilk turdan rahat bir galibiyet aldık. Üçüncü bitirdi ama Ali orada şimdi milletle uğraşacak.
Tabii ki yani önce gelince de böyle oluyor.
Robot taklidi yapıyor.
<laughs>
Yaptırtmıyorlar bu arada. Ya illa gelip böyle dokunuyorlar bak, yapma diye, yapma diye dokunuyorlar.
Kıskançlar. Kıskanç.
Acayip pis insanlar ya.
Evet ya. Ama şimdi yenileceğim, bakar mısın?
Neyse gir gir.
<laughs>
Güzel. İlk maçtan galibiyetle ayrıldı. Tamam, bunları izleyelim. Daha 28 kişi. Hadi of, o ne uçtu be öyle. Hadi aslanım, koş koş koş. Bu arada bu şu an izlediğiniz kostümü bedava alabiliyorsunuz. Oyunun en başında o sezon ilerlemesinden veriyor yanlış hatırlamıyorsam.
Ay yazık.
Kalk. Tamam güzel, yan yan gidiyor. Çok güzel ama bitiremeyecek çünkü 38 ve 2 kişi önünde kaldı orada.
Şanslısın sen.
Yapacak bir şey yok ve ilk geçen 40 kişiyle arkadaşlar bir sonraki tura devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Fall Guys videoları gerçekten çok tuttu. İlk gün çeksek mi çekmesek mi derken şu an Brawl Stars'ın 2 katı izleniyordu. Neredeyse 3 katı izlenmeye başladı.
Bize de bağımlılık yaptı.
Bizde de bağımlılık yaptı. Sürekli oynuyoruz. Bu arada o patates cipsi kostümünü ne dersin Ali? Alalım mı sence?
Alalım.
Alalım. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey istiyor sizden. Eğer bu videoya 500 like gelirse bir sonraki videoda patates cipsi, hamburger ve milkshake kostümlerini satın alacağız ve onlarla mücadele edeceğiz.
Aynen.
Sadece 500 like.
Oo.
Çok basit.
Aynen.
Zaten 300 falan geliyor. 350 falan geliyor. 500'e tamamlarsanız bir sonraki turda o paketi satın alacağız. Artık Ali'ye patates cipsi mi olur, hamburger mi olur, milkshake mi olur?
Milkshake olacağım ben.
Milkshake olacakmış. Ama hepsi olacağız muhtemelen. Eğer 3 maç yaparsak.
Tabii canım.
Çok çabuk elenirsek 3 maç yapılabilir. Elenmezse 2 maçta 2 kostümle oynarız. Sonraki videoda bir kostümle daha oynarız.
Erman, ben bir kere bunu oynarken hep kontrolle atladım. Her seferinde böyle uçarak gidiyorum. Çok eğlenceli oldu.
Çok güzel. Doğru tahmin.
Hadi.
Bu arada arkadaşlar o slime'ın en başına geldiğinizde, o tepenin en başına,
Hoppa. Lay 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 lay.
hangi kapı yukarıdaysa o kapının olduğu bölüme girin. Çünkü siz uçana kadar o kapı aşağı iniyor. Az önce Aliye'nin yaptığı gibi. Biz bunu tabii acı tecrübe ettik. Orada çok çakılıp yere düştüğümüz için artık biliyoruz. O yüzden çok rahat geçebiliyorsunuz. Bu arada saçım niye bu kadar kabarmış ya? Şöyle koydum.
Saçlarınız ahenkle dans etmiyor Erman Bey.
Evet, dans etmiyorlar bugün. 30 kişi kaldık. 3. tura geçiyoruz. Haydi bakalım.
Bakalım ne gelecek?
Şimdi yeni harita ne gelecek? Ne gelecek? Meyve deme sakın bak, hep yumurta gelmiyor.
Yumurta. Yok ama yumurtanın hangisi gelecek?
Top gelecek.
Bu ne?
Aha, yandık.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, ilk defa gördüğünüz bir harita bizim videomuzda. Oyunun en zor haritası arkadaşlar.
Erman, ben bunu ilk kez oynayacağım. Sen bir kere en başta oynarken bir tur almıştım ama yapamamıştım onu.
Yaparsın yaparsın.
Evet ya.
Yaparsın yaparsın. Bu sefer taktiği uygulayacağız. Arkadaşlar taktiklere dikkat edin. Ben şimdi Ali'ye geldikçe orası söyleyeceğim. Burayı en az 20 kez yapamadım.
Bana da evet.
Hatta bütün Twitch ve YouTube yayıncılarının hiçbirisi yapamıyorlar. İzliyorum onları da, yapamıyorlar. Çok zor ama taktiği var. Bakın şuradan atlayabilirsiniz.
Ne yapacağım?
Ali'ye orayı geçtiği için. Şimdi şuradan atla. Heh. Bekle.
Tamam.
Şimdi bu kolay zaten. Bunlar aynı anda gelmediği için kolay.
Ama şurası sıkıntı.
En duvar dibine gidiyorsunuz toplar geldiğinde.
Sağ mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi şuradan zıpla. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Heh. İlkinden geçmek çok zor. O yüzden ilkini böyle aşarsın.
Aa!
Tamam, şimdi koş karşı, atlayamayacağım.
Ay ay ay.
Sakın burada ikinci kez düşmeyin. İkinci kez düşersen eleniyorsun. Öyle bir şey var.
Öyle mi?
Evet. 28 kişi alacağım diyor ya. Bekle bekle be. Hayır. Çok güzel. Atla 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 atla.
Erman.
Çok güzel be. 28 kişi almayacak. Süre geçtikçe daha az kişi almaya başlıyor. Bu harita oyunun en zor haritası.
Çok zor arkadaşlar. Sakın vurmasan aşağı uçarsın.
Kaydırıyor.
Tamam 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 tamam.
Aman düşeceğim ya.
Atla. Aynen tamam, sıkıntı yok. Eyvah, en zor yere geldik. Bak dikkatli ol. Dikkatli ol. Tam ortaya atla. Çok güzel, koş koş. Bravo be, bu kadar.
Hayatım çok zorlanıyorum, sen bravo diyorsun da.
Daha bitmedi arkadaşlar. Daha zorluk bitmedi. En sağdan git. En sağdan git. En sağdan git.
Tokmak tokmak gelme.
Hayır hayır hayır. En sağdan.
Ya hemen kalkamıyorum ki ben nasıl sağdan gideyim?
18'e düştü kabul edeceği insan sayısı.
Aa.
Bir sonraki tur final olabilir. Dördüncü turda final yapmaz ama.
Hayır hayır, çarpma çarpma.
Tamam tamam tamam. Çok güzel. Bekle. Süpersin. Son.
Şaka mı bu? Ben nasıl geçiyorum?
Hayır, bundan sonra bir tane daha zor var. Daha bitmedi zorluk.
Ya.
Hayır. <laughs> Topa dikkat et.
Yapacağım şimdi.
Topa dikkat et. Vurmasın, uçurur.
Ay aman ona vurmasın buna değil.
<gasps> Gene.
Ne yapacağım ben ya?
<coughs> Ali dur. Sakin ol. Geç. Dur dur dur. Geç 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 geç. Geç.
Yapamıyorum.
Bitti. Vallahi yaptı. Helal olsun be. Arkadaşlar çok zor. 8 kişi geçebildik. Bakın 14 kişi alıyor. 9'da bitti.
Kendimi çok yorgun hissediyorum şu anda.
9 kişi aldı sadece. Ve finale geldik. Yani 5-4 futbol maçı da verebilir, o ayrı.
Ay.
Onu verirse 4 veya 5 kişi finale gideriz. Ama muhtemelen final olacak. 9'da final yapıyor çünkü. İlk defa 4 turda.
Bu gerçekten mucize. Gerçekten mucize.
Yani 20 oyun yapıp hiç kazanamamıştım.
Hiç normal bir şey değil yani şu anda bunu tık tık diye geçmem benim şaka gibiydi ya. Ben mümkün değil, hatırlıyor musun? O ikinci şeye geldiğimde
Heh, anlat.
<laughs> yapamamıştım işte. Mucize gibi. Döverim seni.
Aa, Hexagon geldi. Final turundayız arkadaşlar.
Nihayet bir kere Hexagon oynayacağım artık.
Evet, Ali ilk defa Hexagon oynayacak.
Ne yapayım? Düşeyim aşağı yine.
Hayda, önün mecbur düşen zaten.
Hayır yani şey yapıyoruz ya hani taktik gibi.
Atlayacak yer yok yok. Düşme, o taktiği herkes yapıyor.
Giriyorum o zaman.
Sen dikkat et. Bu arada aynen öyle. W'yi bırakıp zıplarsanız olduğu yerde zıplıyor ama biz <laughs> beceremiyoruz arkadaşlar. Bak namusuna bak.
Hayır. Yolumu açma sana.
Spa bir de seni düşürdü orada.
Git şuradan.
Evet ya, gitsene.
Bu rakip nerede hep bize geliyor.
Brawl Stars'tan sonra burada da başlayalım.
Hayır.
Gitsene gitsene. Çok güzel çok güzel.
Ya yol bitti, yol bitti, yol bitti.
Tamam tamam tamam. Şuraya atla. Oradan sağa atla. Birazcık daha vakit.
Hemen atlayamadım.
Hayır. <gasps> Nasıl ya?
Kaç kat indim ben aşağı.
Maviden nasıl düştün?
Ne bileyim ben anlamadım ki.
Mavi kapalıydı. Nasıl düştün?
Ya of ya.
Baga bak, mavi kapalı. Maviye düşmen lazım.
Hayatım vardır bir açıklık. Ben anlamadım zaten. O kadar hızlı geçiyor ki benim için oyun.
Tamam, sarı var.
Yok yürüyorum, onda sıkıntı yok şu an.
Bak bak bak, o var ya, o seni düşürecek ya.
Benim evet önüme geçip yolumu bozmaya çalışıyor.
Tamam, güzel güzel. Elenen yok ya.
Pis seni. Ay ay. Yine maviye gidiyordum. Hayır.
Hayır, onu takip etme sakın. Heh.
Etmeyeceğim de o benim yolumu açıyor sanki.
Tamam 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 tamam.
Stresliyim şu anda.
Ben de ses çıkarmıyorum şu anda. Karşıya attı. Tamam, orada bayağı bir... Ya biri elenseydi bari artık ya.
Yapıyor. Şu, ha o benim arkamda kalsın.
Heh.
Önüme geçerse yandım ben. Hayır.
Hadi be. Sakın sakın, hayır hayır.
Erman hayır ya.
Önündeki şey...
Of ya.
Ulan konuşamadım be.
Ne? <laughs>
<laughs> Ulan dedim bir de. Konuşamadım ya. Dur dur, geçme geçme.
Of ya.
Geçme, izleyelim. Bakalım kim kazanacak. Bak işi biliyor bu adam.
Aha, aha gitti o, gitti gitti. O gitti. O gitti. Aha biri daha düşüyor. <laughs> Düştü. Bak bu adam işi biliyor.
Ne güzel zıplıyor Erman. Bak biz de zıplayamıyoruz.
Elini W'dan çekip olduğun yerde space'e basarsan olduğun yerde zıplıyor. Ama zamanlama çok önemli. En ufak W'ye basmayı yani milisaniye geciktiğinden düşüyorsun. Bu arada helal olsun.
Adam çok iyi oynuyor yalnız.
Gitti dedim.
Bu bot mu yoksa?
Bakalım bu mu o mu alacak? Yok canım, bot değildir ya. Bu çok iyi oynayacak.
Öbürü de çok iyi.
<gasps> Resmen nazar değdirdik adama be.
Ay! Uçtu uçtu kuş uçtu.
Öbürü kazandı. Bak bak hareket süper bak. Şurada utanır gibi yapıyor. Bak. Ben mi diyor? Ben mi kazandım? Oy diyor. Ondan sonra zıplarken hop aşağı. <laughs> Şapşal ya.
Bunların sevinmesi de şapşık aynen.
Ya bunlar hepsi seviniyor arkadaşlar. Bu oyunda vahşet, vahşet, kaybetme yok.
Hep mutlular.
Bak şimdi bizimkine bakın. Bak bak nasıl deli oldu, deli oldu.
Kikir diyor kikir diyor.
<laughs> Kazandım diyor.
Ne kazandın? Ah.
Çok güzel. Hacı amca kostümü geldi. 136 aldık, ona dikkat etmemiştim.
Bakacağım.
Şimdi şeye gir. Bu arada bir sonraki neymiş? Tamam, anlamadım ne olduğunu da. Herhalde surat mıydı neydi? Ali hemen kostümü giy istersen. Hacı amca etek güzel durdu.
Altta eteğimiz kalsın mı?
Bak bakalım. Aa bu iyi.
<laughs> Hacı amcanın tam eşofman bence de.
Yok yok bu değil. Heh bu iyi. Eşofman çok iyi durdu.
Yok yok bunlar olmaz zaten.
Bunlara bak.
Öylesine bakıyorum sadece.
Ya etek her şey gidiyor da bu güzel.
Eşofman süper oldu.
Renklere de bak. Yok.
Turuncu hiç güzel olmamış içine.
Yok. Beyaz iyi şu an.
Evet.
Yok ya. Ya mavi.
Yok ama yani bordo mavi gibi oldu.
Bir şey de bak. Heh, ona da bak ve şunları da bir gez. Ya bunlar dolgular kostümlerde gitmiyor arkadaşlar.
Evet.
Kostüm olmazsa ya üstüne bir şey giymezsen gidiyor.
Üstüne bir şey giymezsen güzel.
Bence aynen öyle.
Hadi bakalım.
Dolgusu bak. Haydi bakalım. İkinci mücadeleye geçelim.
Hacı amca.
Hacı amca çok güzel ya bu. Gerçekten çok tatlı. Dört parmaklı.
Evet.
Pembe ayakkabılı.
Ve çok şapşık suratlı.
Evet ya, surata bak. 56 kişi var.
Ay inşallah kolay bir harita gelir ya.
İnşallah zor gelir.
Amaç ne? Video çabuk bitsin diye mi?
Diyor video uzasın canım. Herkes bir saatlik istiyorlar.
Ama bir saatlik olmuyor ki.
Arkadaşlar canlı yayınlara gelirseniz hafta sonu bir ufak test yapacağız. Ondan sonra canlı yayın duyurusu yapacağız. Canlı yayınlara gelirseniz YouTube veya Nonolive daha karar vermedik.
O zaman işte
Canlı yayında oynayacağız. O zaman sizlerle de oynayacağız. Yani ID'lerinizi verirsiniz canlı yayında. Sizleri davet edelim. Dörtlü oynarız. Orada artık 2 saat mi canlı yayın ne kadar yapıyorsak bol bol orada oynarız.
ben bunu seviyorum.
Hangisi geldi dikkat etmedi? Metrobüs kapısı dediğim benim.
Evet. Aynen.
7 kapı var.
Aa oradayım işte Ermuş.
İkisi gerçek ne?
Oradayım ben.
Neredesin? Bir ekran sana odaklansın. Şöyle bir göster bakayım. Oo Hacı amca.
Gördüm kendimi çünkü.
Hiç hareket etmiyor ya. Hacı amca çok konsantre.
Evet çok çok şey ciddi. Ama duvara toslayacak sanırım amca.
Hadi. Oo güzel güzel.
<laughs> Koş.
Bence sağdaki. Sola mı gidiyoruz? Ali'ye sola gitti. İkisi de değilmiş zaten. En soldakiymiş. Ya o ne ya? O ne ya?
Ay ne oluyor be, ne yapıyorsunuz?
Uf! <laughs> 5 kişi falan suratını ezdi.
Erman! Şaka mı bu? Boynum kırılacaktı.
Ağzına kürekle vurdular.
Boynum kırılacaktı resmen.
Boynun kırılsa iyi. Öldün, ölünün üzerinden bile basıp geçtiler ya.
Vicdansız bunlar.
Suratına depik attılar, depik. Eyvah eyvah.
Hayır, hayır, vurmayın bana.
Yalnız herkes iyi gidiyor Aliye. Bence eğlencen.
Evet ya. Bence de Erman.
Bence eğlencen.
Ay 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 ay.
Baksana Aliye, kontrolle zıpla. Burada kontrolle zıpla.
Tamam.
Bak bak, <laughs> kontrol yapıp geri geldi.
Nereye zıplıyorum anlamadım. Mısır patlağı gibi değil mi bunlar?
Çok güzel, çok güzel. Yukarıda kaldılar. Patır patır dökülüyorlar.
Ya kaç sayı kaç?
Bence aldın. 17, 23, 29, 30, 41.
Oh be.
Yuh. Yuh, son anda geçtin.
Gerçekten mi? 25 dedin en son sen, bu nasıl 41 oldu birdenbire?
Önündekiler vardı. Ben orayı sayıyorum. 21.
Biliyorum biliyorum da yani o kadar hızlı geçtiler mi?
Evet, çok kalabalıktı.
Şaka mı?
Orada sen kontrolle atlamasaydın arkandakiler geçmişti seni.
Vay arkadaş.
Vay be, ilk defa bu kadar zor gördüm ha.
Şansıma bak benim ya. Bay bay.
Güzel. İkinci maçtayız. Bakalım ne geliyor. Şu yumurta kapmaca bir gelmedi arkadaş ya.
Ne gelecek ne gelecek? Bakmıyorum ben, ne gelecek?
Şu sopa gelir belki şimdi, gördün mü?
Erman ne geldi?
Daha gelmedi ki. Hala seçiyor.
Erman ne geldi?
Hala gelmedi. Sen ne tahmin ettin lan seni?
Hiçbir şey tahmin etmiyorum ben şu anda. Sadece zor bir şey mi diye.
Yo, bence en kolaylarından biri geldi.
Aa evet. Kolay mı bu? Kolay mı?
<laughs>
<laughs> Hayır, haritayı hatırladığım için evet dedim ben.
Kolay. Buradaki o çarklar arkadaşlar belli bir yöne dönüyor. Döndüğü yöne doğru atlarsanız o sizi bayağı zaten böyle ittiriyor. Tam şeye geldiğinizde zıplamanız lazım. Ali'ye az kalsın düşüyordu.
Ay. <laughs>
Şöyle şöyle yaptı, az kalsın düşüyordu.
Yani o kadar engeli aşıp düz yolda ölecek.
Mesela bak, bu sola doğru döndüğü için sol taraftan atla. Hop, o seni götürecek.
Biliyorum biliyorum.
Şimdi zıpla.
Bunu iyi kötü yapıyorum ben ya.
Bak ya, sana orada çarptı.
Seviyorum ben bunu.
Zıpla. Çok güzel. Ters yönde gidiyorsun. Buradan işte atlamak çok zor arkadaşlar. O bir kere ters yöne girdi.
Hayır ya.
Sağ tarafa girmeye çalış. Yalnız millet geçti gitti.
Olmuyor. Geride kaldım Erman ya.
Hayır, hayır, ters yön, ters yön.
Ha, orada birazcık
Atlamaya çalış.
ya hayatım yapmaya çalışıyorum olmuyor.
Kontrolle atla. Tamam, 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 sıkıntı yok. Ama önünde
Top gelecek. Top. Ay top.
1 milyon kişi var Ali'ye. Muhtemelen kazanamayacaksın bu turu.
Gerçekten mi?
Çünkü önünde bayağı kalabalık var.
Niye o kadar? Hayır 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 gelme.
Ama daha bitmedi. Daha bitmedi harita. Tamamdır, tamamdır.
Ne çok top geliyor ya.
Atma, atma top, atma.
Yok yok atmayacak.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Erman kaç kişi var? Oo önüm çok kalabalık benim.
Çok kalabalık. Yani sanırım 30 kişi var.
Hadi hadi. Aşağı düşmeyin.
Şom ağzı ya. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla.
Erman.
Allah kafan.
Duvar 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 duvar.
Sanırım arkadaşlar ikinci turda elenecek. Demek oluyor ki üçüncü tura geçeceğiz. 30'da 6, yani çıkmadı camdan umut kesilmez ama zor görünüyor. Öndeki kalabalık göremiyorum ki. Yok canım, 10 kişi. Orada zıplaman gerekiyordu Ali'ye.
Of.
Yapacak bir şey yok. Üçüncü tur, üçüncü tur. Moral bozmak yok. Haydi.
Bozuldu bile moralim.
Ne güzel gidiyordum. Ben en zor o şeyi nasıl geçtim de bunlarda kaldım ya.
Yani olabilir. İnsanlık hali. Neyse hemen yeni yeni bas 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 bas. Bekleme. Dediğimiz gibi arkadaşlar 500 like gelirse bu videoya üçüncü video diyorum. Bir sonraki videoda üçlü kostümü satın alacağız. Patates cipsi, hamburger ve milkshake diyoruz ama belki de milkshake değildir o.
Milkshake. Belki de evet içecektir.
İçecek de belki de koladır yani.
Hani şey menüsü oluyor ya, hamburger menü oluyor ya, onun gibi bir şey.
Menü, ha, çocuk menü gibi. Junior menü falan gibi. 55-54 kişi.
Hadi bakalım.
Bu arada oyunun popüleriterliği bayağı arttı. Birçok YouTuber arkadaşım da bunları çekmeye başladı. Onur olsun, Türk kardeşler olsun, Yunus Slorian olsun, Akın Güngör olsun. Hepsi çekmeye başladılar. Çok eğlenceli oyun.
Kesinlikle. Yine mi sen?
Yani bilgisayarınız varsa 38 lira karşılığında sınırsız ömür boyu alabilirsiniz. Yine aynı harita.
Erman değil mi? Aynı harita.
Aynı harita eğer
Hadi bu sefer ya olacak inşallah. Hadi.
elenirsen vallahi bilmiyorum. Hacı amca bu sefer de konsantre. Koşuş çok güzel bu arada. Dombik dombik koşuyor. Atla öyle.
Hoppa.
Tamam. Bekle bekle bekle. Zıpla. Düşmüştün Allah'tan. Hayır hayır. Hayır öyle.
Zıplayacağım, zıplayacağım, zıplayacağım.
Hayır. Bu sefer zıplayacaksın. Bu sefer de geri kalsan gitti bak.
Ama ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum ama.
Tamam çok güzel çok güzel çok güzel.
Aa, orada nasıl geçtim ben?
Au! <laughs> Au! Nasıl geçtim ben orada?
Nasıl geçtim orada?
Güzel güzel güzel. Tamam önünde gene bir... Ama yok bu sefer 40 kişi alacak. Önünde de 40 kişi yok senin yani.
Top gelme, gelme, gelme.
Tamam devam et devam et devam et.
Ay, ay.
Soldan soldan. Heh.
Topun altında kaldım. Bir de benim önüme geçiyor.
Tamam. Zıplamayı unutma burada.
Zıplayacağım, zıplayacağım, yok.
Zıpla zıpla. Arada boşluk var.
Acı tecrübelerimden. Hoppa.
Evet ilk oynadığımızda onu tecrübe ettik. Çok güzel. Heh, o tarafa doğru.
Ay.
Çok güzel.
Erman.
Sağdan sağdan. Bravo.
Yapamayacağım, yapamayacağım gibi.
Son düzlük. Zıplamayı unutma burada sakın. Arası boş arkadaşlar.
Tamam. Ay inşallah düşmem.
İlk oynadığımızda yürümüştük.
Hadi bismillah.
Aşağı düşmüştük.
Ay.
Tamam güzel.
Oldu oldu, güzel oldu.
Bizdeki de sağ tarafa doğru kayıyor.
Çocuğum kalksana yok. Hadi.
Hayır hayır zıpla. Yemek tamam. Güzel güzel 40 kişi yok. Alırsınız bu maçı.
Erman topun üstünden nasıl zıpladım ben öyle?
Bu grup bu maçı alır. Tamamdır. Aliye korkudan direkt içeri atladı ya.
Tabii ki korkarım.
29 30 kişi. Turuncu bir tane bebe gidiyor. Koş oğlum.
Bakar mısınız birbirlerine omuz atıyorlar.
Koş oğlum. 37 40 ve bitti be. Güzel. Bu turu geçtik. İlk turdan başarıyla ayrıldı Aliye. 52 kişiydi.
Bye bye.
40 kişiye düştük.
Arkadaşlarını uğurladı.
Patates cipsi sağ en altta bu arada. Çok güzel görünüyor.
Aa evet.
Ne zaman görsem karnım acıkıyor. Şimdi tuzla dökeceksin böyle mayonez, ketçap, hardal var ya. Bam bam bam.
Sayende şu anda herkesin canı istedi zaten.
Evet. Yanına da buz gibi bir kola. <laughs> Acıktım ben ya. Ne yemek var Ali bu akşam? Ya bu akşam derken saat zaten 9.30 olduğu için.
Patates yok, o kesin. Yani patates olmadığı kesin de.
Niye?
Canım çok mu istedi? Yapalım mı?
Yok ya. Yok ya. Ama canım su falan istedi şu an, çok susadım. <laughs> Çok güzel.
Oo, hiç oynamadım ama seni çok izledim.
Hayda. Sen bunu hiç oynamadın değil mi?
Tecrübeliyim. Ben alacağım bunu.
Yandık yine yandık arkadaşlar.
Ama yani inanmalısın önce bana.
Bir videonun daha sonuna geldik böylelikle.
Sonuna geleceğiz inşallah. <laughs> Hadi bakalım, ben hazırım, ısındım.
Haydi bırak şimdi şortunu falan düzeltiyor.
Isındım ben.
Tamam. Bak Ali sakin ol, sakın panik yapma.
Yo, yapmıyorum, gayet iyiyim. Sakın sen beni panik yaptırma.
Önüne geçme.
Niye, ne olacak ki?
Arkasından.
Hayır.
Nasıl atlayacaksın?
Az kalsın atlıyordum yalnız, biliyor musun?
Nasıl atlayacaksın?
Refleks.
Onu diyorum işte. Bak zorlanıyorsun. Arkasından durursan daha iyi. Yalnız 15'e 7 düştü.
Hayatım ne yapayım?
8, 9, 10.
Ay düşeceğim. Erman düşüyorum.
Hayır koş koş. Zıpla zıpla. 11 kişi. Bu ne be? Bütün noob'lar gelmiş. 14 Ali'ye son kişi. Düştü mü bitti.
Düşsün ya. Kim o düşmüyor bir türlü.
Allah'ım nasıl bir bal var bu kızda ya.
Ama dedim.
Geçenki videoda hatırlıyorsunuz değil mi? Kaç dakika uğraştım orada.
Dedim ama ben kazanacağım dedim.
Şöyle kalmıştım. Boynum tutulmuştu böyle var ya biri düşsün diye. 5 dakika geçti bir kişi düşmemişti.
Hacı amca bana uğurlu geldi.
Hacı amcanın nefesi kuvvetliymiş, sağlam üflemiş yani. Bu nedir ya? Herkes düştü bir anda 15 kişi. 22 kişi kaldılar arkadaşlar. 3. tur muydu bu?
Vallahi saymıyorum Erman. Ben oynuyorum.
Ya ikinci turdu, ikinci turda.
Ben oynuyorum, saymıyorum.
İlk tur şey, artık 3 maç yapınca karışırım. İlk tur dönemeçliydi.
Ne bileyim ay.
İkinci tur bu. Üçüncü turda blok parti arkadaşlar.
Bu hangisi? Ha tamam.
Aşağıdan şeyler geliyor.
Evet evet, sürekli dönüyor o da. Hadi bakalım.
Ne dönmüyor?
Dönmüyor muydu? O dönen değil mi? Bu ne?
Yok o dönen değil. Bu şey aşağıdan dikdörtgen eşyalar geliyor böyle şeyler, bloklar.
Ha tamam tamam. İşte ben onu dönüyor diye düşünüyorum kafamda, o yüzden.
Dönmeyi unut. Dönme yok. Dönme yok.
Erman iki tane hacı amca yan yana.
Aa bir tane daha alacağım canım.
Dünürmüş onlar.
Dürüm mü?
Dünür dünür.
3 tane oldu. Dürümdür be o.
<laughs> İtekledim ben onu.
Dürüm olmasın. La baba, niye tutuyorsun çocuğu? Bak kendini arkaya doğru gidiyor. Bak bak bak. Hadi sola kaç, sola kaç.
Güzel.
Koşa bak, koşa. Allah aşkına bak.
Birader şöyle çakısını. Hayır.
Tam şey ya, 2 yaşında çocuk böyle yatıracağım dizine, poposuna vuracaksın bir tane.
<laughs>
Sen niye yaramazlık yapıyorsun diye böyle.
Hayır, çok tatlı.
Isıracaksın böyle poposunu. Bayağı gerçekten çok enfes bir kostüm ya.
Çok güzel çizmişler.
Ve bedava yani. Bedava arkadaşlar. Bakın biz günde yarım saat oynamıyoruz bile.
Ay Erman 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 ben ölüyorum.
Yani 4-5 saat oynasanız bu kostümü her türlü alıyorsunuz. Tamam sakin. 2 kişi düştü. 21 kişinin elenmesi lazım.
Şu anda sıkıntı yok. Biraz önce sıkıntıdaydım sen konuşurken.
57 saniye kaldı.
Ay!
56. Gittin. Of iyi zıpla zıpla.
Ödüm koptu. Hadi burası iyi, burası sıkıntı yok.
Tamam. Kolaydı.
Geliyor mu? Ne geliyor?
Geliyor tamam. Bir yer seç.
Erman kamera açısı şey oldu, değişti ya, oynattım yerinden.
Kararsız kalma. Tamam tamam böyle yapman daha iyi. Gittin. Gittin.
Alttakini görmek için gitmedim, gitmedim, gitmedim.
Çok iyi be. 36, 35 saniye veya 14 kişi.
Hoppa.
Haydi haydi geliyor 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 geliyor. Zıpla.
Bunlar güzel güzel, bunlarda sıkıntı yok.
Tamam güzel. 26, 25.
Hayır hayır, hızlandı.
Hızlanacak şimdi daha sağdan soldan her yerden. Aynen. Sıkıntı varsa iyi ayarla, iyi ayarla, iyi ayarla.
Çok komiksin.
Vallahi çok kenarda durun san. Aha.
Ay ay ay, bu ne?
15, 14, 13, 12 ittiriyorlar. Bak şu mavi şey de seni ittiriyor diye düşürme şey.
Git ya. Erman ben de onu ittirmeye çalışıyorum, olmuyor.
7, 6, 5, 4.
Ya abicim.
Geri gitme. 3. Hayır 2, 1, 0.
Erman hayır ya. Hayır ya.
0 dedi. Bitmedi. Elendin.
Erman nasıl oldu o?
Herkes elendi bu arada orada. Ya 0 demişti ya.
Ya çok iyi gidiyordu ya.
Hepsinin yüzünden ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu nasıl seviniyor yani. Bu ne? <laughs> Tipe bak ya. Allah'ım yarabbim ya.
O seviniyor, ben üzüldüm. Bir final göremedim şurada.
Olsun, sağlık olsun. Bu arada arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş olduk. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Dediğimiz gibi bir sonraki şeyde 500, bu videoya 500 like gelirse o kostümleri alacağız ve o kostümlerle mücadele edeceğiz. Yakın zamanda da canlı yayınlarımız başlıyor. Markette de bu arada Ali açtı. Şu gördüğünüz 3 tane kostümü inşallah alacağız. Eğer memnun kaldıysanız videoya beğeni atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.